Kısraklar box içinde start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Toplu sayılacak bir çıkış oldu. üç numaralı Coffee Bean çıkışla birlikte liderliği aldı. Farkı yarım boya kadar çıkardı. İkinciliğe dıştan gelen yedi numaralı Golden Nas girdi. Üçüncülükte ortada bir numaralı Velo Kızı var. dört boy kadar geride. Dördüncülükte dört numaralı Yellow Apache. Daha sonra onun üç boy kadar gerisinde altı numaralı My Princess. My Princess'in iki boy kadar gerisinde beş numaralı Impressing. Impressing'in beş boy kadar gerisinde iki numaralı Yeni Gelin var. Son sekiz yüz geçildi. üç numaralı Coffee Bean lider. Fark bir boy. İkincilikte dışta yedi numaralı Golden Nas var. Yanında hemen üçüncülükte bir numaralı Velo Kızı. Daha sonra dördüncülükte dört numaralı Yellow Apache sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. üç numaralı Coffee Bean düzlüğe de üç boy farklı önde çıktı. yedi numaralı Golden Nas ikincilikte içeriden bir numaralı Velo Kızı'nın daha geriden dıştan dört numaralı Yellow Apache'nin atakları var. Son iki yüze yaklaşılırken üç numaralı Coffee Bean üç boy farklı önde, ikinciliğe dıştan gelen dört numaralı Yellow Apache girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. Son elliye yaklaşılırken iki buçuk boy farklı üç numaralı Coffee Bean önde. Dışarıdan dört numaralı Yellow Apache, ortadan beş numaralı Impressing'in atakları var. iki buçuk boy farklı üç numaralı Coffee Bean önde. Dışarıdan Yellow Apache, içeriden Impressing geliyor. üç numaralı Coffee Bean önde. üç numaralı Coffee Bean kazanıyor. İkincilik için beş numaralı Impressing ve dört numaralı Yellow Apache ikilisi fotoyu birlikte geçti. iki numaralı Yeni Gelin de dördüncü oldu koşuyu üç numaralı Coffee Bean Halil Parıldar'la kazandı.